Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün size daha önceden de söz verdiğim gibi yazan arkadaşlar vardı. Hani okuduğunuz birkaç kitabı tanıtır mısınız, neler okuyorsunuz diye. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bugün okuduğum beş tane kitap var. Yani daha önceden okuduğum. Bu beşini sadece kütüphaneden rastgele seçtim ve onları tanıtmak istiyorum. Hep farklı farklı türlerde, farklı alanlarda kitap. Çünkü şimdi bir türden tanıtsam belki diğer arkadaşımızın hoşuna gitmeyebilir. Çünkü biliyorsunuz farklı kitaplar var. Şiir kitapları var, roman kitapları var, kişisel gelişim kitapları var. Mesela bazı insanlar kişisel gelişim kitaplarını hiç sevmez ama bazıları ise sadece onları okumayı sever gibi. Dolayısıyla ben de bu yüzden farklı kitapları önermeye çalışacağım. İsterseniz şiir kitabından başlayalım. Hazır kitaplar da önümdeydi. Burada bir tanesini gördüm. Evet, Sabahattin Ali şiir kitabı. Bütün şiirleri burada mevcut. Arkadaşlar bunu okuyunca şaşıracaksınız. Çünkü o kadar farklı bizim bildiğimiz bazı şarkılar var. Ve o şarkıların çoğu bu şiirlerden alındığını görünce gerçekten şaşıracaksınız. Mesela bir açtım hemen çıktı. Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Bunun dışında yani yine açıyorum. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma, ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma gibi. Yani o kadar çok var ki Sabahattin Ali'nin şiir kitabı, bütün şiirleri. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar okumanızı. Özellikle şiir yazan arkadaşlar varsa, tabii ki okuduğunuz, ben de yazıyorum bazen şiirler ve okuduğum şairin stiline ya da onun ekolüne birazcık yaklaştığını hissediyorum okurken. Tabii sizler de ne kadar fazla tarzda insanın şiirlerini okursanız ondan sonra kendi tarzınızı oluşturmanızda yardımcı olacağını düşünüyorum. İlk önce onlara benzeyecek belki ama sonradan kendi tarzınız olacak. Dolayısıyla Sabahattin Ali bütün şiirleri, bu kitabı Yapı Kredi Yayınları basmış. Bende otuz dördüncü baskı var ama eminim ki artmıştır bu baskı. E, tavsiye ederim bunu okumanızı şiir okuyan arkadaşlar için. Evet. Başka bir kitabı tanıtayım. Burada ne varmış? Evet, bu güzel bir kitap arkadaşlar. İnsanın Anlam Arayışı. Evet, İnsanın Anlam Arayışı diye Viktor E. Frankl aslında hayat hikayesinden bir parça. Kendisi bir psikiyatrist ve iyi bir psikiyatrist. Ama sadece psikiyatrist olmakla kalmıyor. Kendisi E, maalesef bu Hitler'in kampları vardı ya, Yahudileri katlettiği kamplar, o kamplardan birinde tutsak olarak kalıyor. Ve sonrasında yaşamayı başarıyor. Yani ve kitabı yazıyor. O kamplarda geçirdiği hayatı bir psikiyatristin gözünden bence görmenizi isterim. Ya normal bir insan yazsaydı belki abartı olabilirdi ama bir psikiyatrist yazıyor bunu arkadaşlar ve oralardan gelmiş geçmiş bir psikiyatrist. Bence buradaki bilgiler çok değerli. Gerçek bir hikaye oluşuysa çok ayrı, insanın tüylerini diken diken yapıyor. Dolayısıyla bunu kesinlikle öneririm. İnsanın Anlam Arayışı kitabını arkadaşlar. Evet. Bende otuz dokuzuncu basım var. Okyanus Kitabevi basmış. otuzun üzerinde dile çevrilmiş. on beş milyondan fazla satan başucu kitabı olarak da yerini almış İnsanın Anlam Arayışı. Evet. Güzel. Bakın bir gerçekçi kitap, bir şiir kitabı. Farklı dedim ya, farklı kitaplardan bahsedeceğim diye. Benim videolarımı izliyorsunuzdur diye düşünüyorum eğer bu videoyu izliyorsanız. Videolarımdaki amaç nedir? Akademik kariyerin, akademik başarının olabildiğince hızlandırıp doğru yollarda ilerlemesini sağlamak. Yani başarıya ulaşmak. İşte başarıya ulaşmak için bence en güzel kişisel kitap, e, gelişim kitaplarından bir tanesi Mümin Sekman Başarı Bilgesi kitabı. Mümin Sekman ismini bilenleriniz bilirler. Mümin Sekman denildiği zaman başarı akla gelir. Bütün kitapları hemen hemen hep başarıyla ilgili. Başarıya nasıl ulaşılmalı, neler yapılmalı konusuyla ilgili kişisel gelişim kitapları yazar Mümin Sekman. Ben e, bu kitabını çok sevdim. İçerisinde gerçekten güzel hap bilgiler var. E, yani okuyucu sıkmıyor bir de. Yani bir başlık atıyor mesela, bir paragraf fazla e, değil. O sıkılmadan okuyabiliyorsunuz ve çok anlaşılır bir dili var. E, burada notlar almanız gerekiyor yalnız arkadaşlar. Çünkü bazı yerler kısa verilmiş ama mesajı aslında çok derin. İşte bu derin mesajları almanız dileğiyle Mümin Sekman'ın Başarı Bilgesi kitabını öneririm. Bendeki birinci baskıymış. İlk baskısını almışım hemen. Evet, e, Alfa Yayın Evi'ne ait baskısını almışım. Mümin Sekman. Diğer bir kitap ise arkadaşlar, biraz romanlara doğru gideceğim. E, roman eğer okumasını seven varsa, bir de yazmasını sevenler var tabii ki. Eğer roman yazma gibi bir niyetiniz varsa Umberto Eco'nun Genç Bir Romancının İtirafları denen bir kitap var. Bunu tavsiye ederim. Yani roman yazma konusunda size fikirler vereceğini düşünüyorum. Romancının geçmişi, yani bir romancının tecrübelerini aktardığı bir kitap diyebilirim ki Umberto Eco dünyaca tanınmış bir romancıdır. Biliyorsunuz Gül'ün Adı isminde bir romanıyla tanındı. Hatta onun zannedersem filmi de var. İzleyebilirsiniz. Ama kitabını okumanızı tavsiye ederim Gül'ün Adı ilk önce. Yalnız birazcık şeydir, başlangıcı yani biraz sık, sıkıcı demeyeyim de karışık. Çünkü biz İtalyan kültürüne alışık olmadığımız için isimler İtalyanca, her şey it- yani İtalyanca geçtiği için kafada şekillenmesi birazcık zaman oluyor ama okumaya değer bir kitap. Aynen öyle de Umberto Eco'nun Genç Bir Romancının İtirafları kitabında tavsiye ederim. Bu beşinci basımını almışım ben. İlknur Özdemir çevirmiş Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden. Ve son olarak sizlerle paylaşmak istediğim kitap aslında benim çok böyle eğlenerek ya da zevk alarak okuduğum bir kitaptı. Çok kalın bir kitap ama kalınlığına bakmayın. üç günde bitirirsiniz arkadaşlar. O kadar sürükleyici bir kitap. Bakın kalınlığı bu kadar. Görüyor musunuz? Ve şeyine baktığım zaman kaç sayfa sürüyor? Yani şu anda sekiz yüz on dokuz sayfa. sekiz yüz on dokuz sayfa ama o kadar sürükleyici bir kitap ki bu bir başyapıt bence. E, Monte Cristo Kontu, Alexander Dumas. Okumayan arkadaşlar kesinlikle okusunlar. Bunda hem sürükleyicilik var, hem çeviri olmasına rağmen bakın arkadaşlar bu bir çeviri kitap sonuçta. E, kendi ana dilinde okumuyoruz. Ama ona rağmen o kadar bir akıcı, o kadar güzel bir kitap ki. E, gerçekten ustalığını konuşturmuş. Alexander Dumas öyle bir adam ki bin sekiz yüz yıllarda yaşamış. O yaşadığı tarihlerde ne telefon var, ne YouTube var, ne hiçbir şey yok. İnan, Kafkaslar'daki insanlar dahi onu çok iyi tanıyor romanından dolayı. Üç Silahşörleri de o yazmıştı. Filmi de var onun da, Üç Silahşörler diye. E, Monte Cristo Kontu filmi de var. Eski bir film. Ama kesinlikle kitabını okumanızı tavsiye ederim. Bu kitabı alın. Ben yani kesinlikle öneriyorum. Roman okumasını sevenlere özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Bu beş kitabın hakkında da yorumlarınız varsa lütfen yazın. Bu kitabı da tartışabiliriz. İçinde çok güzel mesajlar var. Ama o mesajları anlatırken ki kurgu harika. Burada tabii ki detayına girmeyeceğim, heyecanı kaçmasın ama bunu da önerdiğim kitaplardan. Ara sıra böyle kitapları önermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Sizlerin de varsa önereceğiniz kitaplar lütfen yorum olarak yazın. Ben de onları okumaya gayret edeyim. Okuduğum varsa en azından listeye alayım. Burada tanıtmaya gayret edeyim. Ee, okumadığım kitabı tanıtmayacağım. Dolayısıyla eğer okumamışsam sizin önerdiğiniz kitabı ilk önce okurum. Ondan sonra tanıtımını yaparım diye düşünüyorum. Umarım e, güzel olmuştur. Bu ilk defa böyle bir şey yaptım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoları like edip başka yerlerde paylaşmayı da unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.